Özellikle Körfez ülkelerinden yüz binlerce turistin tercihi oldu şehrimiz. Arap turistlerin bugüne kadar özellikle rağbet ettiği, favori şehir olarak nitelendirdiği Cenevre ile yarışıyor Trabzon. Her şeyin böyle seyrinde aktığı, planlandığı gibi gittiği, bölge insanımızın, esnafımızın yüzünün güldüğü, on binlerce insanımıza istihdam alanı açıldığı, bölgede ekonomik hayatın canlandığı bir atmosferde sosyal medya üzerinden püskürtülen Arap düşmanlığı, Arap turistlerimizi hedefe koyan açıklamalar manidar olduğu kadar şüphelidir de. Kim bu Körfez ülkeleri vatandaşlarını, Arap turistleri, misafirlerimizi hedefe koyan sosyal medya paylaşımlarının sahipleri? Kim bu provokatörler? Açıkçası ben bunları bir avuç ırkçıdan ibaret diye de düşünmüyorum. Bana daha çok ulusal ekonomimizi darbeleme maksatlı operasyonel bir girişimin failleri gibi geliyor bu şahıslar. Bana daha çok turizm pazarından daha fazla pay alabilmek için yarıştığımız rakip ülkelerin turizm ajanları gibi geliyor bunlar. Fakat buradan ilan ediyorum, yılların emeğiyle ortaya çıkmış bu tabloyu bir avuç kötü ve art niyetli ırkçıya vatan hainini yedirmeyiz. Hukuki yollara başvurmak dahil her türlü yakalarına yapışırız. Hadlerini bilsinler. O rahatsız olanların, o Arap turistlerimizi, misafirlerimizi hedefe koyanların bu bölgeye, bu şehre bir faydaları var mı Allah aşkına? Ya şuraya bakın, şu meydanın güzelliğine bakın, şu canlılığa bakın. Turizmde etnisite, kavmiyetçilik mi olur? Turizm, milli, turistin milliyeti mi olur? Efendim Arapça tabelalar varmış da iş yerlerinin üzerinde e nasıl anlaşacak esnafımız başka bu insanlarla? Nasıl satacak malını? Bodrum'da, Antalya'da ağırlıklı müşteri kitlesi Alman ve İngiliz turistler için asılı Almanca, ne bileyim yahut İngilizce tabelalardan da rahatsız oluyor musunuz beyler? Bu turizmimiz üzerinden ulusal girişimleri karşılıksız kalmayacak. Bunu bilesiniz. Bu sadece şehrimiz Trabzon'a değil, ülkemize kötülüktür, ihanettir. Buna sessiz kalmayız. Herkes bilsin ve herkes ayağını da denk alsın.